Sevgili izleyiciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün 16. videomuzu çekiyoruz. 16. videomuzda geçen videoda bahsettiğimiz iki konuyla ilgili açıklamalarda bulunacağız ve bir ekle ilgili açıklamalarımıza devam edeceğiz. Yani eklerden bir tanesi, ön eklerden bir tanesiyle veya ön ek olduğu iddia edilen ifadelerden bir tanesini açıklamasıyla devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, biz geçen dersimizde, geçen videomuzda şunu söylemiştik. Demiştik ki bir kitabın isminin yanlış olduğu, şimdi birazdan onu izah edeceğiz, yanlış olduğunu ifade etmiştik. Bir de Kürtçe'de büküm diye ifade edilen veya bir örnekleme olursa velat sözcüğünün hangi durumlarda velit olarak kullanılacağı veya zaman sözcüğünün hangi durumlarda ziman olarak kullanılacağı ile ilgili bir bildirimde bulunmuştuk. Bunları dil bilimcilerimizin bilmediğini, dil bilgisi kitaplarında bu konularda herhangi bir açıklama olmadığını, bu konuda bir bilgiye sahip olan birileri varsa videoların altına yazsın demiştik. Herhangi bir kimseden herhangi bir açıklama gelmedi. Bugüne kadar bu konunun incelenmediğini ve bu konunun kimse tarafından bilinmediğini de gayet net olarak biliyordum. Ancak olsun, ben gene de Kürt kardeşlerimizden herhangi birilerinin bununla ilgilenmesini ve mümkünse bunu bize bu konudaki bir açıklamalarını ifade etmesini istemiştim. Kimse de bu olmadı. Bundan sonraki videolarda olur mu onu da bilmiyorum. Çünkü birkaç video boyunca bu sözcüğün izahatını yapmayacağım. Ta bu sözcüğün izahatını, daha doğrusu bu büküm denen olayın izahatını ismin halleri bölümünde açıklayacağız. Ben şunu söyleyeyim. Kürtçe ile ilgili iddialarda bulunduğumda ilk baştan bugüne kadar sürekli ortaya koyduğum iddianın Kürtçeden delilini, ispatını ortaya koydum. Bilmediğim hiçbir şeyi ortaya koymuyorum, söylemiyorum ve kesinlikle böyle bir iddiada da bulunmam. Bir şeyi iddiada bulunabilmek için öncelikle onu Kürtçe'de mutlaka dayanağını bulmuş olmam lazım. Ben evet Kürtçeyi biliyorum, inceledim. Her şeyi biliyorum anlamına gelmez ancak Kürtçeyi şu ana kadar en düzgün inceleyen kişi benim, ötesi yoktur. Ben dilcilerimizin Kürtçeyi yeterince incelemediklerini, yaptıkları tespitlerin yanlış olduklarını ifade ettiğimde Birçok kişi de özellikle Facebook ortamında bu ya hem yazdığım kitabın hem de bu yapacağım yayınların tanıtımını yaparken birçok kişiden olumsuz tepkiler almıştım. Aldığım tepkiler benim ortaya koyduğum iddiaların yanlışlıklarıyla ilgili değildi. Hiç kimse benim ortaya koyduğum iddialara bunlar yanlıştır, doğrusu budur diye bir karşı çıkış gerçekleştirmemişti. Genelde insanlar işte şöyle bir şey söyleyeyim. Boş laflarla işte karalama veya susturma veya durdurma gibi girişimlerde bulunmuştu. Bir örnek vermek gerekirse çok kişi var da. Bir örnek vermek gerekirse benim mesela Vartolu bir hemşerim Cemal Balıkkaya, Cemal Hınzor adıyla Facebook'ta yazıyordu. Benim ilk iki videomu izlemiş. İlk iki videomda ortaya koyduğum iddialardan herhangi bir tanesine bir cevap yok. Ama şunu söylüyor. Bi telak tu nizanı diyor. Şimdi şunu soruyorum. Tamam Cemal, bi telak ez nizanım. Hadi buyurun, ziman hangi durumda zimen olur, velat hangi durumda velet olur sen söyle. Madem ben bilmiyorum sen biliyorsun. Veya bilen birisi varsa o söylesin. Biz Kürtler telak sözcüğünü pek öyle kolay kolay kullanmayız. Çünkü bizler nikahımızı önemseyen insanlarız. Öyle kolay kolay nikahımızın üzerine yemin etmeyiz. Sen nikahını ortaya koyup nikahın üzerine yemin edebiliyorsan demek ki biliyorsun. Benim de bilmediğimi çok net biliyor olman lazım ki kalkıp da nikah üzerine, nikahını ortaya koyarak yemin edebiliyordun. Buyurun Cemal Bey, siz söyleyin. Şöyle söyleyeyim ben. Şimdi geçen videoda şunu söylemiştik. Demiştik ki bu kitabın ismi yanlıştır demiştik. Şimdi oradan başlayacağız. Bu kitabın isminin neden yanlış olduğunu izah edeceğiz. Ondan sonrasında örneklerimize geçip devam edeceğiz. Şimdi bu kitabın ismini tekrar okuyorum. Ne yazıyor? Ferhenga Navên Nebatan A Kurdi. Evet, bu kitabın isminin yanlış olduğunu, bu kitabı ismini yazan kişinin de bunun editörlüğünü yapan şahısın da Kürtçe'de edatları, zamirleri, hatta bağlaçları bile, çünkü bu a ifadesi hem zamirdir hem aynı zamanda bağlaç olarak da kullanılır. Bunları da yeterince bilmediğini, hatta bilmediğini ifade etmiştim. Şu anda halen aynı yerdeyim ve tekrar ediyorum. Şimdi önce bu kitabın ismini izah etmeden öncesinde birkaç sözcük üzerinde duralım. Kürtçe'de bazı sözcükleri söyleyelim, ifade edelim. Sonrasında bunun Türkçesine geçelim. Şimdi önce A ifadesinin Kürtçe'de çok kısa bir şekilde, daha sonrasında bu A ifadesini zamirlerde, isim tamlamalarında, tamlamalar kısmında, hatta isim tamlamaları, sıfat tamlamaları kısmında, bir de bağlaçlarda ayrı ayrı inceleyeceğiz. Fakat şimdi kısa olarak, kısa bir şekilde A ifadesinin ne anlama geldiğine bakalım. A ifadesi Kürtçe'de sahiplik anlamı veren ya da özellik anlamı veren bir ifadedir. Mesela defteramın dediğim zaman burada defter amın aidiyet ifadesi verir. Veya deftera piçuk dediğimiz zaman A ifadesi özellik, yani burada küçük sıfattır, özellik ifadesini verir. A ifadesinin verdiği her iki durumda, ya her iki durumda birinde sahiplik ifadesi, birinde de özellik ifadesi. Yani bu A ifadesi bir isimle beraber kullanıldığında, iki isim arasında kullanıldığında bir isim tamlaması yapar. Mesela defteramın iki isim arasına girmiştir ve burada bir sahiplik anlamı oluşturur. Veya deftera Ali dediğiniz zaman Ali'nin defteri burada gene iki isim arasında giriyor, sahiplik anlamı veriyor. Ama deftera mezin dendiği zaman sıfat tamlamasını oluşturur ve burada A ifadesi ne yapar? Defterin özelliğini ifade eder. Evet, her iki durumda da bağlaç, yani iki ismi veya iki sözcüğü birbirine bağlar ama bunu bağlamayı yaparken bazen birini diğerinin sahibi olarak veya birinin diğerine ait olarak ifade eder ya da birini diğerinin özelliği ile, diğer sözcüğün özelliği olarak da bahseder. Mesela deftera mezin dediğimiz zaman mezin sözcüğü sıfattır. Defterin hangi boyutta, ne özellikte olduğunu ifade eder. Burada bir bağlaçtır A, aynı zamanda zamirdir ama burada yaptığı şey sıfat tamlamasıdır. Deftera Ali dediğimiz zaman da defterin Ali'ye ait olduğunu ifade eder. Aidiyet ifadesidir. Gene A burada bağlaçtır. Ali ve defter isimlerini birbirine bağlar. Ayrıca isim tamlamasını da oluşturur. Şimdi burada birkaç örnek verelim. Kitebamın benim kitabım. Im. A sözcüğü ve A bağlacı burada Türkçe'de sahiplik anlamı veren ım ekine karşı geldi. Destê te senin, bu e ifadesi erkeklerde, dişilerde A'dır, erkeklerde E'dir. Bu ikisi aynı şeydir. Destê te senin elin. Gene in sahiplik durumu. Tiliyên te, bu da çoğul durumlarda. Tiliyên te gene senin.
Parmakların. Buradaki tili en de şuradaki ların kısmındaki ın sahiplik durumunda yani hepsinde sahiplik durumunu ifade eder. Şimdi A ifadesinin peşine geldiği sözcüğü ya sıfat tamlaması yaptığını ya da isim tamlaması yaptığını ifade ettik. Bu A ifadesi dişi olan sözcüklerde kullanılır. Şayet eril sözcükler olmuş olsaydı, yani erkek sözcükler olmuş olsaydı e olurdu. Burada gösterdiğimiz o. Kiteva mın dediğimiz zaman bu kitev dişi bir kelimedir. Ama desti te dedi de e dedi, dest erkek bir kelimedir. Eril bir kelimedir veya erkek kelimedir. Şimdi A'yı ifade ettikten sonrasında birkaç sözcüğe yetelim. Şimdi Kürtçe söylüyoruz. Bi uriski navên teyra. Rusça'da kuş isimleri. Bi uriski Rusça'da, Rus dilinde, uriski Rusça, bi uriski Rusça'da navên teyra, kuşların isimleri. Veya başka bir sözcük. Bronki, Romki Türkçe demektir. Romlar Türklerdir. Türklere Kürtler Rom der. Ki dendiği zaman, Romki dendiği zaman Rom, Romca olur. Navên nebat hayvanan dediğimiz zaman hayvanların isimleri. Yani Bronki naven hayvanı. Türkçe'de hayvan isimleri. Türkçe'de hayvan isimleri. Şimdi B'nin buradaki durumunu ifade ediyoruz. B Almanki, Almanca'da Navên Roja, günlerin isimleri. Almanca'da günlerin isimleri. B veya B Fariski Navên Meha. Fariski Farsça demektir. B Fariski Farsça'da demektir. Navên Meha da ayların isimleri demektir. B Fariski Navên Meha. B Kurdi Navên Nebata. B Kurdi. Kürtçe'de Navên Nebata. Kürtçe'de bitki adları. Nebat, bitki. Nav, isim, Kurdi, Kürtçe, B, Kürtçe D. Bu Kurdi Navên Nebata. Şimdi geriye ne kaldı? Kürtçe'de bitki adları dedik. Ancak bizim Kürtçe'de bitki adları değil, Kürtçe'de bitki adları sözlüğünden bahsediyoruz.
Şimdi bu durumda ne diyoruz? Bi Rumkî navên Çarsım Ağa çi ye? Bi Rumkî, şuna da bakalım, şu ismi de yazmışız, onu da ifade edelim. Bi Rumkî navê Çarsım Ağa çi ye? Çarsım Ağa biz eşeklere söylüyoruz. Dört nal ağa anlamına gelir. Navê Çarsım Ağa çi ye? Şimdi herhangi bir dilden herhangi bir sözcüğü veya birden çok sözcükleri ifade ediyorsanız bi edatını kullanıyorsunuz. Bi Rumkî, Rumca'da, bi Kurdî, Kürtçe'de, bi Farski, Farsça'da, bi Almanki, Almanca'da, bi Uriski, Rusça'da. Şimdi şunu yazalım. Ferhenga Navê Nebatan. Bu bir isim tamlamasıdır. Ferhenga Navê Nebatan. Nedir? Bitki adları sözlüğü. Bitki adları sözlüğünün Kürtçesi Ferhenga Navê Nebatan'dır. Va çi ye? Va ferhenga. Ferhenga çi ye? Ferhenga çi ye? Ferhenga Navê Nebatan. Peki bi kîjan zimanî ye? Bi Kurdî ye. Bi Kurdî ye. Ferhenga Navê Nebatan bi Kurdî. Ha şimdi bizimkiler ne yazmış? Ferhenga Navê Nebatan a Kurdî. A Kurdî ne demiştik burada? Nın veya ın. Anladın? Yani Kürtçenin bitki adları sözlüğü. Biz Kürtçenin bitki adları sözlüğünü değil, Kürtçe'de bitki adları sözlüğü yazmışız. Ferhenga Navê Kürtçe bitki adları sözlüğü. Bak, Kürtçenin bitki adları sözlüğü değil. Kürtçe'de bitki adları sözlüğü. Yani burada A ifadesi değil, B ifadesi olacak. Ferhenga Navê Nebatan bi Kurdî. Bu kadar basit. Şimdi ziman sözcüğü, welat sözcüğü, onların hangi durumlarda değişime uğradığını şimdilik ifade etmeyeceğiz. Bunu daha sonrasında ismin halleri bölümünde ifade edeceğiz. O zamana kadar da vaktimiz var. Bilenleriniz varsa, hele hele o nikahına yemin edenlerden isteyen varsa, bilen varsa onlar yazabilirler. Şimdi şöyle söyleyelim. Gördük ki çok da zor bir şey değilmiş. A Kurdî dediğimiz zaman Kürtçenin olur. Bu Kurdî dediğimiz zaman Kürtçe'de olur. Kürtçe'de bitki adları sözlüğü. O zaman burada A Kurdî değil, B Kurdî denmiş olması lazım. Bunu sanırım her Kürt de çok rahatlıkla bilir, dil bilimciler hariç. Onlar zaten Onlar zaten her şeyi daha farklı bilirler. Şimdi şöyle söyleyelim. Bizim Kürtçe'de eklerimizin ön ekler olarak ön eklerimiz olduğunu, Kürtçe'de ön eklerin olduğunu ifade etmiştik. İfade edildiğini söylemiştik. Bunların bir kısmının da işte resen, peşkirin resen dendiklerini, bunların aslında hiçbirinin ön ek olmadığını, anlamlı sözcükler olduğunu, o ön ek diye uydurulan şeylerin aslında yanlış olduğunu ifade etmiştik. Şimdi onlardan daha öncesinde zır ifadesini örnek vermiştik başka bir videomuzda. Geçen videoda kele veya kele ifadesini göstermiştik. Şimdi de tele ifadesini göstereceğiz. Şimdi bizim dil bilimcilerimize göre mesela Bahoz Baran, Nezir Ocek, Sami Tan, bunların üçünün de kitabında vardır. Onlara göre tele diye bir örnek var. Bu örneklerden birkaç tane de örnek vermişler. O örnekler telebeht, telerişk, telereşi, telehevi, telefatık, telemetredir. Yani onlara göre tele, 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 tele ve tele ifadeleri bazı sözcüklerin önüne gelmiş yeni bir sözcük oluşturmuşlardır. İşte bu tele kısımları ön ektir deniyor. Şimdi ekleri hatırlıyorsunuz. Kendileri anlamsızdır. Anlamlı sözcüklere gelirler, önüne, arkasına veya ortasına her neyse. Gelirler, onlardan yeni türeme sözcükler oluştururlar. Bunların kendi anlamları normal halde kendi anlamları yoktur. Ancak şunu söyleyelim. Şimdi birazdan size göstereceğiz. Buradaki telelerin tamamı anlamlı sözcüktür. Bizim dil bilimcilerimiz konuyu yeterince incelemedikleri için olayı anlamamışlardır. Şimdi birinci sözcüğümüze bakıyoruz. Telebeht. Telebeht, talih ve baht sözcüklerinin birleşiminden oluşmuş. Daha doğrusu iki sözcüğün aynı anlamdaki iki sözcüğün birlikte kullanılmasıdır. Şimdi özellikle Kürtçe'de var. Türkçeyi çok fazla bilmiyorum da Kürtçe'de yabancı bir sözcük dile girdiği zaman, yani Kürtçe'ye girdiği zaman uzun bir süre o yabancı sözcükle Kürtçe sözcük birlikte kullanılır. Buna benzer çok örnekler var. Şimdi aklıma gelmiyor ama incelemeler esnasında çok gördüm. Telebeht sözcüğü de odur. Talih şans demektir. Baht da şans demektir. Telebeht, talih ve baht demektir. Şans bu. Buradaki tele sözcüğü talih sözcüğünün bozuk bir halidir. Talih beht sözcüğü daha sonra telebeht şekline dönüşmüştür. Hepsi bu kadar basittir. Telerişk sözcüğü. Buradaki tele teldir, tel.
Öbürü de rışktır. Rışk bit yumurtasıdır. Saçların tellerine yapışır, orada büyürler. Bitler insan telleri, mesela bizim çocukluğumuzda da ben gördüm. Ben yatılı okullarda okudum. Bizde çok vardı. Şöyle söyleyeyim. Bit saçın dibine, saça yumurtasını bırakır. O yumurta saça yapışık olarak kalır ve Türkçe'de biz buna sirke diyorduk. Gerçekten anlamının ne olduğunu bilmiyorum. Kürtçe'de rışk denir bunlara. Bitin yumurtasıdır. Sonra o büyür, bit olur. Tel, saç teline yapışık rışk. Tele rışk bu. Tele rışk. Ya da rışke tel. Rışke teli. Yani şunu söyleyeyim. Buradaki tel sözcüğü saç telinden bahsediliyor. Saç telidir. Tel, tel, bildiğimiz tel. Rışk da zaten Türkçe'de sirke veya bit yumurtası. Bu kadar basit. Şimdi bir başka sözcüğüne geçelim. Telereşi. Talayım reşe denir. Benim talihim kötü. Reş, kara, kötü anlamına gelir. Behtreş dediği zaman da bahtım kara denir. Bahtla talih aynı şey. Telereş burada kötü talih anlamına. Talih ve reş sözcüklerin birleşiminden oluşmuş. Telereş. Bu kadarını bilelim, bu kadarını bilebiliriz. Bu kadarı çok basittir. Ha burada şunu söyleyeyim. Efendim yeni bir sözcük, yeni bir sözcük olabilir, kabul ederiz. Ama türeme bir sözcük değil, bileşik bir sözcük olur o durumda. Ne olur? Mesela telereşi dediğiniz zaman kötü talih anlamına gelir. O durumda kötü talih, talih ve reş sözcüklerin birleşiminden oluşmuş bileşik bir kelime olur. Yani burada tele kısmı önek değildir. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Talih sözcüğü. Bir başka şey söylüyoruz. Telehevi. Telehevi değildir. Tevli hevidir. Şimdi uykulu halde olursunuz ya. Mesela diyelim ki uyandırıldınız, uyuyordunuz, uyandırıldınız ama halen uykulusunuz. Şuna tevli hevi, tevi buyun, tevi, tevi, dahil olmak. Tevi, hevi, tevli hev denir. Buradaki telehev değil, tevli hevdir. Tevi hevi. Buradaki tele değil, tevi sözcüğüdür. Yani uykulu halde olmak, tevi, uyku ve dahilinde, uyku dahilindeki bir halden bahsediliyor. Telefatık. Telefatık, telefatı sözcüğünün bozuk, farklı bir şekilde izahat. Telefatık değil. Burada fatık diye bir sözcük yoktur. Tele diye bir ek de yoktur. Telefatidir.
Yani ziyan. Telef olmak sözcüğünden gelir. Telefatik değil. Ha bu nedir telefatik? Bazı yerlerde bozuk bir şekilde kullanılıyordur. Budur. Bu kelimenin kökü telefatidir. Telefati kendi başına bir sözcüktür. Tele kısmı ek değildir. Bir tek şey de kaldı. Telemetre. Böyle bir sözcüğü ne duydum, ne bulabildim, araştırdım, hiçbir izine rastlamadım. Ama burada şöyle söyleyeyim. Metre bizim bildiğimiz metre değil herhalde. Telenin de ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bu sözcükle ilgili hiçbir bilgiye sahip değilim, bulamadım. İçinizde bilen varsa bize de söylerse biz de onun sayesinde bu konuyu öğrenmiş olacağız. Şimdi şunu söyleyeyim sevgili izleyiciler. Ne demiştik? Dilimizde öneklerin olmadığını, önek diye ifade edilen ifadelerin aslında anlamlı sözcükler olduğunu ifade etmiştik. Bugün tele, daha öncesinde kele, zır, bugün de tele'yi ifade ettik. Bundan sonraki durumlarda diğerlerine geçeceğiz. Bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımızda bunlara tekrar devam edeceğiz. Yalnız burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim bazı kuruluşlarımız vardır. Dille ilgili bazı kuruluşlarımız vardır. O kuruluşlarımızın hiçbirisinin dille ilgili ciddi bir çalışmalarının olmadığını biliyorum, iddia ediyorum. Hatta öyle diyorum ki bunlar kendi adlarını dahi yazamayacak kadar Kürtçeden, yani doğru yazamayacak kadar Kürtçeden bir haberdirler. Yani bunlar Kürtçe olarak kendi adlarını dahi doğru yazamıyorlar. Şunu söyleyeyim. Enstitüya Kurdiya Paris'e ifadesi yanlıştır. Enstitüya Kurdiya Sembole ifadesi yanlıştır. Enstitüya Kurdiya Rusya'ya ifadesi yanlıştır. Bu konuda bir bilgi sahibi olan varsa videoların altına yazabilir. Bunun doğrusunu veya bu doğruysa size göre doğrusunu izah edin. Yanlışsa neden yanlış olduğunu, yanlışının ne olduğunu izah edin. Ben bir dahaki videomuzda bunu izah edeceğim.
Enstitüya Kurdiya Paris'i, yani Paris'in Kürtçesinin enstitüsü. Böylesine saçma bir ifade olamaz. Paris'in Kürtçesi mi var? Ya da Enstitüya Kurdiya Sembolü. İstanbul'un Kürtçesi mi var? Kurdiya Sembolü İstanbul'un Kürtçesi anlamına gelir. Kurdiya Paris'i Paris'in Kürtçesi. Kurdiya Rusya'yı Rusya'nın Kürtçesi anlamına gelir. Birkaç kişiyle konuştuğumda bana güya şunu söyledi. İşte efendim ya kısmını ayrı yazıyoruz. Güzel. Hadi yazıda kurtardın. Değil de öyle diyelim. Yazıda ayrı yazarak onu kurtardın. Ya sözlü kullanırken nasıl diyeceksin? Enstitüya Kurdiya Paris'i ya'yı ayırdın mı diyeceksin. Biraz daha emek verin Kürtçe'ye. Biraz daha Kürtçeyi inceleyin ve Kürtçeyi doğru kullanın. Kürtçeyi yanlış kullanıp Kürtlere de yanlış öğretmeyin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.